Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telepati oyunumuzu oynayacağız. Önümüzde üç tane aynı nesne var. Farklı yerdeler. Farklı yerdeler ve aynı şeyi kaldırmaya çalışacağız. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Düşünüyoruz.
Evet. üç, iki, bir.
Ya.
Yanlış. <laughs>
Kaldırmayı düşündüm.
Evet, ikinci tura geçtik.
Evet, düşünüyorum.
Öyleyse varım. üç, iki, bir. Kaldır. Aferin.
Kardeşim.
Aferin, aferin. Öpücük alıyoruz. Evet.
Anam.
Allah gidiyor. Tamam. Bir sonraki tura geçiyoruz. Ve sayın seyirciler, üçüncü tura geldik. Heyecan dorukta sayın seyirciler.
Ee, düşünün abi.
Gördüğünüz üzere. Düşünün, düşünün, düşünün. Biraz daha düşünün. Hop. Yavaş.
Ee, çok zor bir seçim var. Ee,
Evet, hazır mısınız?
tamam. Anladım seni.
üç, iki, bir.
Ya elimi buna uzatmıştım.
Hayır, hayır. Önce ona gitmişti elin. Evet. İşte ilk, ilk düşüncen her zaman doğrudur.
Bazen değil ama.
Neyse. Evet, şimdi son tura mı geçiyoruz?
Ayva, fincan, bir de tahta kalem.
Hadi bakalım, biz hazırlığımızı yapalım. Ve evet, son turumuza geldik arkadaşlarım.
Ee, düşünüyorum, düşünüyorum.
Heyecan tabii ki dorukta. Tüm takımlara başarılar diliyorum şimdiden.
İki tane takım var.
Öyle mi? Peki, tamam.
Bir takım, iki takım. Ya acaba şunu mu seçer?
Heyecanınızı yatıştırayım biraz. Ne düşünüyorsunuz?
Ee, sıkıntılı biraz bence bu. <laughs>
Evet, buradan hemen atlayıp bu tarafa. Siz ne düşünüyorsunuz küçük hanım?
Ben bunu düşünüyorum ama şu da olabilir. Bu ikisi
Hmm.
Yani şimdi burada aslında
arasında gidip geliyorum şu an.
Bir dakika.
ben
Sen onu kaldırmayı mı düşünüyorsun? Yoksa ablanın kaldıracağını mı düşünüyorsun?
Yani aslında ben bunu kaldırmayı düşünüyorum.
Tamam. Peki ablanın ne kaldıracağını düşünüyorsun?
Ablamın bunu kaldıracağını düşündüğüm için kaldırmayı düşünüyorum zaten.
Hmm, tamam. Peki sen?
ben de bununla bunun arasında gidip geliyorum. Ama burada şöyle bir sıkıntı var.
Hmm.
Ben tabii ki bunu seçerim. Ama kardeşimin ne seçeceğini tam olarak bilmiyorum. O yüzden ben kendim bir şey seçeceğim.
Hmm. O zaman ben size şöyle bir ipucu vereyim.
İpucu yok, ipucu yok.
İpucu değil. Yani ben ip, ipucu değil yani o. Siz kendi kaldırmak istediğinizi değil, Kardeşinizin ne kaldıracağını düşünerek kaldırın.
Ya ben bunu kaldırması, kaldıracağını düşünüyorum.
üç, iki, bir.
Aa!
Ya!
Ya.
Ben ne dedim sana?
Ya.
Sana da sana da ne dedi?
Ama ben ablamın bunu kaldıracağını düşünüyordum.
Tamam.
Ben de senin bunu kaldıracağını düşünüyordum.
E niye o zaman onu kaldırmadın?
Şimdi reklamlar. <laughs>
Ben bu armutu yiyorum ya.
Evet, o zaman ödül olarak armutları yiyebilirsiniz.
Bence bir tur daha yapalım. Karma bir şey yapalım.
Bir şey söyleyeyim mi size? Bir tur daha yapmayalım. Siz armudun iyisini koymuşsunuz önünüze. Lütfen yiyiniz.
Yok.
Yıkanmış mı?
Evet, kapanışımızı yapalım.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bu arada armutlar yıkanmadı.